Şimdi ise iki bin on beş Ö A B T Fen. Bu soruda ise K noktasının potansiyeli yirmi volt olduğuna göre L noktasının potansiyeli kaç volttur? Şimdi bu tarz soruda bak bir tane şekil var. Benim yazılarımı görmeyin. Sadece soruya odaklanın. Ne yapmış? Burada bir topraklama yapmış. Demek ki o zaman burası sıfırdır. Ve K'ya demiş ki yirmi volt. Yeşille yazdım bakın. yirmi volt. Şimdi bu ikisi arasındaki ben burada şekli ne yaptım? Burada düzenledim. Ne dedim bak üç, üç direnç var burada. Ondan sonra burayı ben düzenledim. üç, üç tane ne yapar? Seri olduğu için topladım altı. Şimdi bunlar paralel olduğu için ne yapıyoruz? altı çarpı direkt x eşit olduğu için direkt ikiye bölüyorum. altı bölü ikiden ne geldi? üç geldi. Veya ne yapıyorduk? altı çarpı altı bölü altı artı altıdan ne geliyor? otuz altı bölü on ikiden üç geliyor. Tamam mı? üç geldi. Yine burada da dördümüzü yazdık. Ne yaptık bunu? Topladık. on geldi. Bize diyor ki bakın. Şimdi burası sıfır. Bura, burayı ise yirmi vermiş. Ben buraya voltumu koydum. Burası kaç olması lazım? Potansiyel fark yirmi. E burası on. Ben R'yi biliyorum on. O zaman akımı nasıl bulurum? V eşittir I çarpı R'den. Oradan da iki A geliyor. Şimdi ben buradan iki A'yı gönderdim. Bakın yirmi volt vardı. iki A çarpı üç dirençten ne geliyor? altı volt. Ben yirminin altısını burada harcadım. Ne kaldı geriye? on dört kaldı. Ben on dördün de şimdi buradan iki A gelmiş ya. A yukarı A aşağı geldi. Dağıldı. Ee, A çarpı üç. Şimdi ben buradan üç V'lik de harcadım. on dörtü geriye ne kaldı? on bir volt. Gördüğünüz gibi bize ne istiyor zaten? L noktasındaki potansiyel volt kaçtır? O da on birdir. iki bin on beşte gelen soru. Evet, iki bin on altıda iç dirençleri ihmal edilen iki güç kaynağı ve iki direnç araç şekildeki gibi bağlanıyor. Evet, bunun gibi şekil var. Buna göre iki ohmluk dirençte ortaya çıkan güç kaç volttur? Şimdi bakın yeşiller çizdiklerim akım bu yönde gidiyor. Bunda da bu yönde geliyor. O zaman ne yapmamız lazım bizim? Çıkarmamız lazım. yirmi dörtten on ikiyi çıkarıyoruz. Ne geldi? Volt'u buluyorum ben. yirmi dört eksi on ikiden on iki geliyor. Ve i'yi buluyorum buradan bu arada. I eşittir V bölü R. V dediğimiz ne? Bakın bu artı buradan geliyor. Buradan da artı geliyor. O zaman kim büyükse o kazanır. yirmi dört eksi on ikiden ne yapıyor? on iki. Yani akımın buradan gitmesi lazım. Evet, yirmi dört eksi on ikiden on iki geliyor. R'miz de on artı ikiden on iki geldi. Ben akımı ne buldum? bir amper buldum. Bana ne diyor? Yani bir amper buradan geçiyor. Ne geldi? bir amper buradan geliyor. Buraya. iki ohm'daki dirençte ortaya çıkan güç. Peki gücün formülü neydi? Bakın buraya yazmışım. Aklınızda bulunsun yine. Gücün, ben bu formülü kullanıyorum. Güç eşittir I kare çarpı R. I dediğimiz ne? bir. Birim karesi çarpı ikiden iki watt geliyor. Yani cevabımız Adana.
iki bin on yedide ise böyle bir soru gelmiş. Yine bir devre vermiş. K L nokta, K L noktaları arasındaki potansiyel fark V'dir demiş ve üreticinin iç direnci önemsiz olduğuna göre L ve M noktaları arasındaki potansiyel fark kaç volttur? Nereye soruyor bize? L ve M'yi. Şimdi ben bu şekli burada düzenledim yine. Bakın iki R, iki R'lik bir direnç var. Aşağıda iki R var. Yine ben buraları topladım. Tamam mı? R, R'yi ne oldu? iki R. Şimdi ben buraya I akım göndermiş olsam buraya kaç göndermem lazım? I. O zaman buraya da benim iki I göndermem lazım. Her zaman bu tarz sorularda yine içten baz, içten başlayın. Tamam mı? I geldi. I buradan, iki I de buradan olması lazım o zaman. iki I gelecek ki I buraya, I buraya gelsin. Şimdi ne yapıyoruz? Ben K noktasına bir tane e, sayı veriyorum. Mesela on I R'lik bir akım gönderdim. Toplamda volt gönderdim. Şimdi buradan iki I çarpı iki R'si gitti. Değil mi? Yani dört I R'si gitti. Geriye ne kaldı? altı I R. Ben I R'yi de burada harcadım. Ne kaldı geriye? beş I R. Bakın on I R'den beş I R'ye bir azalma olmuş değil mi? Bakın beş I R'ye. Şimdi bize ne diyor? L ile M arasında. Ben L ile M arasında ne kadar harcadım? I R harcadım. Peki beş I R'ye ne demiş? K L arasında beş I R harcamıştım ya. K L nokta arasındaki potansiyel farka V demiş. Peki ben beş I R'ye V dersem L M arasında I R harcamıştım. O zaman I R'ye de V bölü beş derim. Benden zaten bunu istiyor. iki bin on yedide gelen bir soru. Ben bu soruların geleceğini tekrar beklemiyorum, söyleyeyim. Videonun sonunda beklediğim soruları söyleyeceğim. iki bin on sekizde gelen soru. Kolay bir soruydu bu. Özdeş K L M N P ampulleri ideal voltmetre yani yalıtkan diyor. Ampermetre ise düz tel kullanılarak şekildeki elektrik devresi oluşturulmuştur. Buna göre anahtar kapatıldığında, evet, burada bir anahtar var. Anahtar kapatılan bu ampullerden hangileri ışık verir? Anahtarı kapattık. Akım geldi böyle. Buradan geçti. Buradan geçti. Şimdi normalde her üçüne gitmesi lazım ama voltmetre buraya seri bağlandığı için ne olacak? Burası yanmayacak. Akım böyle gelecek. Bir de yukarıdan gelecek. Evet. Şimdi normalde buradan gidecekti. Ama ampermetre olduğu için burası düz teldir. Burayı düz tel sayar. Akım nereden gelecek? Buradan. Yani ne oldu? K, L, M yandı. iki bin on sekizde gelen soru kolay. Bu ise iki bin on dokuzda gelen soru. Ne demiş? Özdeş ampuller iç direnci önemsenmeyen üreticinin kullanıldığı şekildeki devrede S anahtarı kapalıyken K L M ampulleri ışık vermektedir.
S anahtarı kapalıyken hepsi ışık vermektedir. S anahtarı açıkken açıldıktan sonra K L M ampullerin parlaklığı değişimi için ne söylenebilir? Şimdi ben burayı açtığımda bir kere buradan akım geçmeyeceği için L söner. Bunda sıkıntı yok. Şimdi ben paralel bağlı, paralel bağlı ne demiştim? Bakın buraya K yazdım, buraya da L yazdığımda ne oluyor? Bakın hepsi K ile başlayıp burada ise L ile, yani K L arasında geliyor değil mi? Bakın. K L arasında. O zaman hepsinin voltu eşit değil midir? Şunların. Volt değişti mi? Hayır. O zaman bunların parlaklığı da değişmez. Yani cevap B. Paralel bağlı olduğu için. Ne olmuş oluyor açıldığında? Süresi uzamış oluyor pillerin. Şimdi iki bin on dokuzda gelen diğer bir soru. Ohmik ve elli ohmluk dirence sahip bir ampul. Ohmik direnç demek bir ampul iki yüz voltluk potansiyel farkı altında günde beş saat çalışmaktadır. Elektrik enerjisinin ücretlendirilmesi sıfır virgül yirmi T L kilowatt saat olduğuna göre bu ampulün otuz günde tükettiği enerjinin maliyeti kaç T L'dir? Yani ben şu, burayı burada resmettim. Ne diyor? Bir tane elli ohmluk bir direncimiz var. Voltu iki yüz. Akımı vermemiş. Hemen akımı biz buradan bulduk. Neydi? dört amper. Şimdi bizim P'miz ne? Güç. Bakın bir sürü formül var. Biz buradan istediğimizden wattı bulabiliriz. Tamam mı? Hepsinden. Ama ben direkt ne yaptım? V çarpı i'den gittim. dört A çarpı iki yüzden ben ne buldum? sıfır nokta sekiz kilowatt buldum. sekiz yüz watt buldum. Bunu da kilowatt'a çeviriyoruz. Nasıl? Bak watt'tan kilowatt'a geçerken bine bölünür. Bunun notunu aldım. Ne olmuş oldu? sıfır nokta sekiz kilowatt. Peki bizim enerji ne? Enerjimiz ise P çarpı T. O da sıfır nokta sekiz kilowatt dedik. Çarpı T ne? beş günde. Yani beş saat. Ondan sonra beş saati de otuz gün boyunca yapıyormuş. Ne geldi buradan? yüz yirmi kilowatt geldi. E bir kilowatta sıfır nokta yirmi T L harcıyorsa yüz yirmi kilowatta ne kadar olur? yirmi dört T L. Evet. Bunlar bizim iki bin on dokuzda gelen, yani bu zamana kadar gelen elektrik akımı sorularıydı. Şimdi bize gelmeyen, yani benim yaptığım analizler sonucu bize gelmeyen ama Ö B T fizikte bol bol gelen, hatta T Y T'de bile gelen sorular vardı. Şimdi onlara bakalım. Şekildeki elektrik devresinde galvanometrede akım sıfırdır. Galvanometre ne? Yani şöyle bir şekil var. Şuradan böyle şey geçtiğinde burada genelde akım geçmiyor ve bunlarda karşılıklı dirençlerin çarpımı, yani altı kere üç buradaki şeye eşit olması lazım galvanometrede.
Ondan dolayı da R X'i bulabiliyoruz. altı çarpı üç ne yapıyor? on sekiz. on sekiz eşittir R X çarpı ikiden ne geliyor? R X dokuz geliyor. Hepsi bu. Tamam, yani bu soru biraz şey e, klasik soru gibi bir şey oldu. Biz, ben iki bin yirmide bekliyorum diyeyim size. Şimdi ise bu soru benzeri geldi aslında bize. Şekildeki elektrik devresinde R bir direnci üzerinden geçen iki bin on sekizde çıkmış Ö A B T fizik sorusu. Bakın inan, inancınız olsun, bizim sorular daha zordu. Ö A B T fizik bayağı kolaymış. Şekildeki elektrik devresinde R bir direnci üzerinden geçen akım üç amperdir. Evet, buradan üç amper geçiyor. Şimdi bu burada dağılacak. Nasıl dağılacak? Burada iki direnç var. Burada bir direnç var. O zaman ben birini buradan gönderdim mi? Volt ne olur burada? iki V olur. Gördünüz mü bak? Çünkü buralar eşit olması lazım. Paralel bağlı. Buradan da iki volt geldi. Çünkü buraya da iki i gönderdim. iki i çarpı birden iki volt. Evet. Ne diyor bize? R üç direncinde harcanan güç. Peki güç neydi? Bakın yine burada bütün formülü yazdım ben. İstediğinizi deneyebilirsiniz. Ben birini denedim. I ne? iki i'di. Ben bunun karesini aldım burada. Ne oldu? dört i, dört i kare oldu. R'miz de bir zaten. Ne gelmiş oldu buradan? dört i kare R geldi. Yani dört. Şimdi iki bin on sekizde evet buraya üç tane yıldız koydum. Çünkü beklediğim bir soru. Özdeş üreteçler, özdeş lambalarla kurulan şekildeki bir, iki ve üç numaralı elektrik devrelerinde üreteçlerin enerjileri bitinceye kadar lambaların ışık verme süreleri sırasıyla T bir, T iki ve T üç olarak ölçülüyor. Buna göre T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi bu bilgimizi tekrar hatırlayalım bakın. Pillerin yani üreteçlerin ömrü çıkan akım ile ters orantılıdır. Bu bilgiyi bilmesek yanlış yaparız. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu tarz sorularda birinci olarak ana kol akımına bakacağım. Ondan sonra akımları pillere dağıtacağım. Ondan sonra hangisinde akım fazla ise onda pil çabuk biter. Tamam mı? Evet. Önce akıma bakıyorum. Ben buraya volt dedim. Tamam mı? Volt dedim. Hepsi özdeş. Neydi özdeş lambalar? O zaman buralarda ne oluyor? R oluyor. Ben I bir için tamam mı? Ne yapıyorum? V bölü R bölü iki yapıyorum. Buradan çünkü bizim I nedir akım? I nasıl buluyoruz? Volt bölü direnç. I biri buluyorum ben. V bölü V demiştik. V bölü R bölü iki. Çünkü bu özdeşler bunlar paralel bağlı. Paralel bağlı ne yapıyorduk? R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki. Her ikisi eşit olduğu için direkt ikiye bölüyorum. R bölü iki. Bunu ters çevirdim. Ne oldu? iki V bölü R'den iki I geldi. Ben burayı iki I buldum. I buraya, I yukarı gidecek. I aşağı gelecek. Şimdi buraya geçtim. I ikide ne? Bakın.
Üreteçler paralel olduğunda ben ne yapıyordum? Sadece birini alabiliyordum. Bunu söylemiştim tekrar videosunda. Şimdi ben birini aldım. V dedim. V bölü R yaptım. Tamam mı? Buradan ne geldi? I geldi. Yani ben buradan i'yi geçirmem lazım. Peki bu i nereden gelecek? Yarısı buradan gelecek, yarısı buradan. Demek ki benim üreticiden çıkan akım ne kadarmış? I bölü ikiymiş. Bak burada iki i buldum. Burada ise i bölü iki. Şimdi burada ne var? Bakın bunlar seri olduğu için ne oluyor? V'leri topluyoruz. Değil mi? iki V. Yine burada da iki V var. Ama toplam dört V yapmıyoruz. Paralel üreteçlerde ne yapıyorduk? Tek birini almamız yeterli demiştik. iki V bölü üreteç, e, özdeş lambalar ise paralel olduğu için R bölü iki yapıyoruz. iki V bölü R bölü ikiden ne geliyor? dört i geliyor. Şimdi dört i'nin iki i'si buradan gelecek. iki i'si de buradan gelecek. dört i kollara nasıl dağılacak? iki i buraya, iki i buraya. Şimdi bakın bize ne diyor? T bir, T iki ve T üç arasındaki ilişki. Bakalım biz i bir ne bulmuştuk? ikiyi bulduk. i iki ise bir bölü iki bulduk. Yani i bölü iki bulduk. üçte ise iki i bulduk. Buraya gelen. Ama bunu ters çevirmemiz lazım. Ne yapıyor bu? T bölü iki yapıyor. Artık T diyebiliriz. Burada da iki T yapıyor bunu ters çevirdiğimizde. Burada ise T bölü iki. Fark ettiyseniz bu ikisi aynı. Ve bizim iki de hepsinden büyük oldu. Yani cevabımız B. Bu soru dikkatli arkadaşlar. Ben bu sorunun geleceğini tahmin ediyorum. Şimdi ise sırada iki bin on dokuz T Y T sorusu var. Evet, özdeş ampullerden oluşan şekildeki elektrik devresinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım. Tüm anahtarlar kapalı iken bütün ampuller ışık verir. Evet, mesela şu an burayı kapalı olduğunda ne yapıyoruz? Ben buradan K yazdım, buraya da L yazdım. Akım yok, K yazdım. Akım yok, K yazdım. Buraya da geldim K. Evet, akım yok, yine K yazdım. Bakın buraya da geldim, K yazdım. X'i K arasında kaldığı için L, L söner. Bundan dolayı bütün ampuller ışık vermez. Çünkü Z söndü. Pardon. Şimdi ise yalnız K anahtarı açıldığında ben burayı açsam ne olur? Buradan akım geçer mi? Hayır. Onun için Y de yanamaz. Z zaten yanmıyordu. Sadece X yanar. Doğru. Yalnız L anahtarı açıldığında sadece X ve Y ampulü ışık verir. Evet, buradan anahtarın açık olması veya kapalı olması bizi ilgilendirmiyordu. Sonuçta burası kısa devre oluyor. X ve Y yanar. Bu da doğru. Yani cevabımız E oldu. Başka soru var mı? Hayır. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Elektrik akımının yani bütün soru tiplerinden bahsettim. Yine beklediğim soru tipi, ben bunu bekliyorum. Pillerin süresi ve ben şurada söylemedim ama Bakın burada söylemedim ama iki bin yirmide en parlak hangisi yanar? Bu tarz soruyu ben bekliyorum. Çünkü bizim hiçbir sınavda en parlak hangisi yanar tarzında soru gelmedi ama iki bin on dört Ö B T fizikte geldi. Hemen bir yıl sonra yine benzer bir şekilde yine sormuşlar fizik öğretmenlerine ve iki bin on dokuz T Y T'de geldi yine bu soru ve iki bin on bir Y G S'de geldi. Ben bu sorudan ve pil, pilin e, süresi sorusundan bekliyorum. E, soru gelmesini bekliyorum. Peki bunlar nasıl yapılıyor? Onu da söyleyeyim. Şimdi hepsi özdeş direnç, tamam mı? Ee, ne, ne demiştik? Hepsine içten başlıyoruz. Ben buraya R diyorum. Buraya da R. Buraya da R. Şimdi burası ne oldu? iki R. Değil mi? Ben buraya şimdi I göndersem ne olur burası? iki volt olur değil mi? I çarpı iki R'den. O zaman burası R ya. Burada iki volt olması için ben buraya iki I göndermem lazım. Şimdi I buradan geldi. iki I buradan geldi. Ne oldu burası? üç I. Buradan üç I gelecek ki i'si yukarı, iki i'si aşağı gitsin. Şimdi burası R, R. Her ikisi eşit olduğu için bunlar ne olacak? üçün yarısı olacak. Yani üç bölü iki I. Buradan da üç bölü iki gelecek. Şimdi akım hepsi özdeş direnç olduğu için ben akıma bakabilirim. Akım hangisinde en fazla? Burada. O zaman benim buradaki ampulüm en fazladır. Yani iki bin yirmide böyle bir soru gelebilir. Evet, sabah ezanı okunuyor. Umarım bu ezan üzerine de iki bin yirmide böyle bir soru gelir. Video bitti arkadaşlar. Aksaklıklarım olmuş olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Önemli olan burada e, sorunun nereden gelebileceğini tahmin etmek ve bütün elektrik akımı sorularını bir videoda görmek. Umarım işinize yaramıştır. Eğer kanalıma abone olursanız memnun olurum ve beğenirseniz ayrıca yorumlara yine görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bu şekilde yazıları yazmam güzel oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Aklıma geldi. Daha kısa sürsün diye böyle düşündüm. Umarım faydalı olmuştur. Yine düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Sağlıcakla, sağlıcakla kalın, bilimle kalın.